Böbrek ve diyaliz hastalarıyla birlikteliğimiz devam ediyor.
Hep aklımda kalacak.
Kahvaltı ve sorunlarını anlatmadan sonra arkasından arkasından bir müzik ziyafeti veriliyor. Ee, bu hastalarımız onuruna biz de e, hala bu programı takip ediyoruz.
Nasıl anlatsam bilemiyorum, içim içime sığmıyor. Okey. Nasıl anlatsam bilemiyorum, içim içime sığmıyor. O deli dolu neşe dolu kişi ben değilim sanki. Bu da değil. Dışarısı buz gibi lapa lapa kar var, benim içim yanıyor. Eksi kırk derece soğuk suda bile yüzerim inan ki, inan ki, inan ki. Haydi! Kara sevda, kara sevda, deli ne olabilir ki? Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Bir daha çocukça bir aşk deyip de geçme, sakın gülme halime. Nasıl olduğunu anlayamadım ama seviyorum seni delicesine. Hadi gel bizim şarkı yapalım. Hadi bizim şarkı yapalım. Ha, olmaz mı? Çalınır değil mi? Çalarsın. Hadi. Ee, Evet be abi grubunun e, yaklaşık bir ay oldu. Bir single'ımız çıktı. Ne olacak şimdi diye. Bir onu yapalım bakalım siz sevecek misiniz? Sizin düşünceleriniz ne olacak?
Gurbette bir yerdeyiz, sanki yolumuzu kaybetmişiz. Transparan güneşimizde gölgemizin peşinde. Gün doğarken biz çok gençiz. Gün batarken hayallere gitmişiz. Eh be abi, ne olacak şimdi? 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 Uzun bir yoldu, ne çok değişmiş her şey. Biz dünyayı sorgularken prangalar takılmış bileklerimize, suretlerimiz benzer olmuş. Bu kadar.
Oralar bende yok zaten.
Bir kez bir yere kadar gidiyor.
Oraları ben çalmadım.
Evet.